Dostunu, düşmanını ya da diğer şeyleri anlamanın çok basit bir yolu var. Bir şeyi başar ve bunu paylaş. Sosyal medyana koy. Hepsi görecek ama hiçbiri beğenmeyecek. Beğenenlere bak. Bunlar senin yanında gerçekten senin başarını destekleyen insanlar olacak. O yüzden şunu demeye çalışıyorum. Eğer bugün bu videoyu izleyen arkadaşlar kendi ekonomik özgürlüğünü kazanmak istiyor, kendi başarısını ya da zengin olup kendisini istediği şekilde bir hayata adapte etmek istiyorsa sadece kendinize odaklanın, bencil olun burada. Başkalarının hayatını neler yaptığı sizi ilgilendirmez. Bana günde yüzlerce insan soruyor, abi ne kadar para kazanıyorsun, işte ne iş yapıyorsun, şu. Sana ne? Çünkü benim kazandığım para beni ilgilendirir, senin bankandaki yaramayacak.
Ve senin bir işine yaramayacak.
Bilmek seni sadece mutsuz edecek. Düşünmeye başlayacaksın. O yaptıysa ben nasıl yapamadım? Sorgulamaya başlayacaksın ama bu sorgulama seni başarıya ulaştırmayacak ki. Seni başarıya ulaştıracak. Bu adam ne yapmış ki? Ben de aynısını yapayım ya da daha iyisini yapayım, başarıya ulaşayım.
Evet.
Hani odaklanması gereken soru bu. Ama soruyu yanlış anlarsan bu seni depresyona götürür ve mutsuz olur. Kendinize inanın. Bakın yaşadığımız dünyada o kadar çok mutsuz insan var ki yarısı tedavi görüyor ruhsal olarak. Kötü ya da iyi bir şey demiyorum. Olay şu. Enerjinizi kontrol edebildiğiniz sürece her şeyi etrafınızda yönetebilirsiniz. Hemen hemen her şeyi. O yüzden enerjinize odaklanın. Dikkatinizin dağılmasına izin vermeyin ve bir şeyi başarana kadar vazgeçmeyin. Çünkü başardıktan sonra her şey kendinden domino taşı gibi geliyor. İnandığınız hayatı yaşayın. Para zaten başardığınız zaman her zaman otomatik olarak gelir. Siz başarılı olun da insanlara faydalı olun da bakın nasıl para kazanıyorsunuz. Sonra problemi bulmaya çalışın. İnsanların yüzleştiği. Benim bu kadar başarılı olmamın sebebi ben binlerce insanı kendi işi için ekonomik otomatik şekilde yedi yirmi dört tüm dünyada işlemlerini, ürünlerini satabilmesini sağladım. Bu çok büyük bir açıktır ve ben bunu üç milyondan fazla insana sunabildiğim için bu kadar bir şeylere sahip oldum. Sizin de inandığınız bir şekilde diğerlerine faydalı olmanız gerekiyor. Problemi bulmanız gerekiyor. Problemi çözmeniz gerekiyor. Problemi kendinizde uygulayıp ondan bir sonuç elde etmeniz gerekiyor. Bunu da başardıktan sonra alanında belirli bir süre uzmanlaşıp her alana girerek bu insanları eğitip, bu insanları gösterip bu alanda bu firmalarla ya da inandığınız vizyondaki büyük şirketlerle beraber iş ortaklığı yapıp işte o noktaya geldiğinizde artık neyi neden yaptığınızı ve nasıl yaptığınızı anlıyorsunuz. Ve bundan sonra zaten her şey kendinden geliyor. Ama A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye gitmeniz lazım. A'dan Z'ye giderseniz ertesi gün yine A'ya geri dönersiniz. O da bir günde milyon kazandım videolarını izliyorsanız ve şaşalı Pahalı arabalar sizin gözlerinizi büyüyorsa, ben o bugün o arabaların çoğunu satın alabilecek kadar fazlasıyla param var. Ama o da para kazanmak ve bunu alıp insanlara şov yapmak değil. Çünkü zaten parası olan bir insan bunun insanlara şov yaparak zengin olduğunu gösterme çabasında olan birisinin zaten fakir olduğunu anlayacak kadar da bir akla sahip. Bunu ekonomik durumu olan insanlar çok rahat anlayabilir. Çünkü karnı aç olan bir insan önünde yemeklerde fotoğraf e, çektirmez. E, umarım faydalı bir video olmuştur.
Yayınımızı kapatırken benim konuk oyuncu olduğum bu bölümde neler söylemek istersiniz? Akın Yılmaz.
Arkadaşlar, İngiltere'ye gelin, tadını çıkartın hayatın. E, çeşitli firmalar var. İngiltere'ye gelmek o kadar zor değil. Hayatınıza odaklanın, istediğiniz şeyleri bulun, hayat amacınızı bulun. Öğrenciyseniz bugün kaybedecek çok fazla bir şeyiniz yok. Yani çocuğunuza bakmak zorunda olduğunuz bir aile yok. O yüzden bugün yapabildiğiniz bütün girişimleri yapın. Yarın bir gün yirmi otuz yaşınız geçtikten sonra çocuğunuz olacak, aileniz olacak, bakmanız gereken yükümlülükler olacak. İşte o zaman bu kadar kolay bunları yapamayacaksınız. O yüzden hani iki kere, üç kere düşünmeniz gerekecek. O yüzden bugün vaktiniz varken yapabildiğiniz her şeyi yapın, deneyin. Gün sonunda doksan yaşına gelen insanlara sorduğunda keşkelerini, keşke deneseydim dediği şeyler daha çok, keşke yapmasaydım dediklerine bakarak. O yüzden harekete geçin, sizin adınıza çalışacak otomatik sistemler kurun. Ben bunu internet sitemizde yüzlerce insana kuruyorum aylık olarak ve otomatik sistem onlar, onlar adına çalışıyor. Siz de sizin için en doğru olanı düşünün. Eğer bu şeyin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız da açıklamalarda benle görüşmek için WhatsApp numarası var. Oradan bize ulaşın. Ben ya da takım arkadaşlarım size yardımcı olsun. Sizin için en iyi iş planını oluşturalım. Sizin de aklınıza yatarsa e, teknik kısımda da sizlere seve seve yardımcı oluruz. Bu kadar. Özlem, sağ ol.
Sen de sağ ol abi. Bu arada benim boyum kısa değil. Sadece senin oturduğun yer uzun. Belirtmek istiyorum. <laughs> Hadi İngiltere'den selamlar yap.
Tamam.
Kraliyet selamını da yap.
Evet. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.